Herkese lezzetli bir günden tekrardan merhaba. Bugünkü yeni tarifim ise zeytinyağlı mezelerden vartabit olacak. Yemeğimizi yapmadan önce malzemelerimizi hazırlamakla başlayalım.
Vartabit yapmak için malzemelerimiz iki su bardağı haşlanmış nohut, bir çay bardağı ılık su, bir su bardağı tahin, bir adet limonun suyu, üç diş sarımsak, tuz ve bayat ekmek.
Vartabitimizi yapmak için ilk önce sosumuzu hazırlayalım. Limonumu keseceğim ve suyunu sıkacağım. Limonumu sıktım. Şimdi ise sarımsaklarımı rendeleyeceğim. Limonumu sıktım. Sarımsağımı ince ince doğradım. Şimdi ise vartabitimizi yapmaya geçiyoruz. İlk önce tahinimi ekliyorum. Tahinimi ekledikten sonra sıktığım limon suyunu ekliyorum. Tuzu ekliyorum. Rendelediğim sarımsaklarımı ekliyorum. Daha sonra bir gece önceden haşladığım, suda beklettiğim nohut fasulyemi ekliyorum. Sonra ılık suyumu ekleyip karıştırıyorum. Vartabit'in tahinli sosunu hazırladık. Şimdi ise alt tabanını hazırlamak için bayat ekmeğimi küp küp şekilde kesip yağsız tavamda kızartacağım. Ekmeklerimi küp küp şeklinde kestim. Şimdi ocağımı açıp yağsız tavada kızartacağım. Vartabitimizin ana malzemelerini yaptık. Ekmeğimi de kızarttım. Şimdi ise üzerine geçiyoruz.
Vartabitin üzerine yapmak için malzemelerimiz maydanoz, zeytinyağı ve pul biber.
Vartabitimizin ana malzemelerini yaptık. Ekmeğimi de kızarttım. Şimdi ise üzerine geçiyoruz. Maydanozumu ince ince kıyacağım. Maydanozumu ince ince kestim. Şimdi ise pul biberli sosunu yapıyorum. Ocağımı açıyorum. Zeytinyağımı döküyorum. Zeytinyağımı döktükten sonra da pul biberimi dökeceğim. Ve birkaç saniye, bir iki dakika yeterli olacaktır. Şimdi ise tabaklamaya geçebiliriz. Meze tabağımı alt tabanı oluşturmak için kızarmış ekmeklerimi yerleştireceğim. Ekmeklerimi tabağıma koydum. Şimdi ise tahinli fasulyelerimi ekmeklerimin üzerine yerleştireceğim.
Şimdi ise süsleme kısmına geçelim. İnce ince doğradığım maydanozlarımı üzerine gezdireceğim. Son dokunuş olarak ise hazırladığım zeytinyağı pul biber sosunu üzerine gezdiriyorum vartabitimi. Arkadaşlar, vartabitim hazır hale gelmiştir. Buyurun, afiyet olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Lezzetli bir günde sıradaki tarifimle tekrardan görüşmek üzere.